Dokuz meselesini geçen anlattım. İsmail Ağa'da bir dokuz var dedi. Ha o dokuzdan biri ne dedi? O dokuzdan biri Sur içinden kursların hepsini çıkaralım. Burada binlerce, on binlerce talebe var. Bütün sur içinden medreseleri çıkaralım. yirmi sene evvel. Niye yapalım bunu? Çünkü kız kursu varmış, kap, cam açamıyormuşlar. Karşıda da, yollar küçük ya, mesafeler. Çarşamba'nın sokaklarında. Karşıda erkek oturuyormuş. E tamam, karşıda erkek oturuyorsa kız kursu da cam, pencereyi açmayacak. Başka bir çare yok. Bu bir sabır ister. İmtihandayız. Ama işte büyük yerler yapalım. Para nerede? Oho! on milyon, yirmi milyon doları Balat projesini, Balat'ı Nişantaşı yapma projesine veren Avrupa Birliği örtülü ödenekten İsmail Ağa'nın kursları dışarı çıkacak desek, Çatalca'yı, Silivri'yi bize verirler be. Hem de derler bütün kız kurslarına özel, hiç erkek sinek bile girmeyen havuzlar, mavuzlar, onlar çıksın bahçede oynasınlar, çiçekler, böcekler, derslerini daha iyi yaparlar. Sen de diyeceksin, aa hakikaten ya bizim talebeler de hak ediyor. Bizim talebeler cenneti hak ediyor. Ama biz sur içini bırakamayız. Adamın projesi buydu. E bu adam hala başrollerde. Başrollerde. Ondan sonra ben nasıl destek vereyim efendim alenen artık şey yapayım. E baş, gördüğüm rüyalar var. Anlattım yetkililere. Dinler arası diyalog tehlikesi de girecek buraya. Bu tehlikeler de var. O tehlikeler de var. E şimdi FETÖ'nün her yerde bir adam sokmuş da buralara sokmadı mı? E bunlar nerede? Deşifre olan var mı? <laughs> Yok. Deşifre olan yok. E dolayısıyla bu iş iyiye gitmiyor.